Herkese selamlar. Waltham Cross'taki inşaatımızda bugün artık Şubat'ın son videosu, yirmi altı Şubat itibariyle şu an çatı katımızdayız ve aslında bir noktada şeye de değinmemiz gerekiyor. Yaptığımız izolasyondan kaynaklı, çünkü dışarıda şu anda yağmur yağmakta. Burada cam olmadığı için sesi duyabilirsiniz, ancak buraya geldiğimizde herhangi böyle bir dış ses olmadığının farkındasınız ve evet Fariz Bey, sizi dinliyoruz.
Evet, e, gördüğün gibi Ozancığım herhangi bir akıntı da yok. Deli gibi yağmur var.
Evet.
Neyse onu da test etmiş olacağız zaten. İngiltere'de yağmur hız kesmiyor.
Hı hı.
E, bu videoda kısaca şeyden e, devam edelim o zaman. E, bizim su tesisatı, elektrik tesisatının ilk şeyini bitirdik.
Bitirdim. Altyapısı bitti aslında.
Altyapısı bitti. Gördüğünüz gibi bir yakından gösterebilirsin ister, istersen.
Her şey hazır, yolları. Evet.
E, şey elektriği e, içeride ve dışarıda.
Şöyle buralar hazır zaten.
Aynen, su tesisatımız hazır. E, duşakabin e, su tesisatımız burada. E, tuvaletimiz burada. Su tesisatı çekilmiş.
Evet.
E, burada elektrikleri görüyorsun.
Yalıtımlar da içeriye doğru yerleştirilmiş. Elektrik tesisatını.
A, kutuları çekildi.
Evet.
Burada küçük bir e, mutfağımız olacak. Artık biraz daha şekillendi.
Hı hı.
Mutfağımızın şeyleri de, e, elektrikleri aynen.
Plakları da orada. Elektrik şeyleri.
Elektrikleri, prizleri hepsi çekildi.
Şurada da görebiliyoruz zaten. Hemen orada.
Oraya da çektik. Aynen.
Ya, yas, şey, yatak başında var. Burada bir tane daha var.
Aynen. Diğer odaları da
Altyapılar genel olarak tamamdır.
diğer odalara geçelim aşağı doğru.
Aşağı doğru geçelim. Burası tabii koridorun şeyleri.
Yani evet. Yani altyapısı tamamen bitmiş olacak.
Evet. Burada da ufak ufak planlar görüyorsunuz zaten. Birinci katın koridoruyla alakalı. Ee, Buraya geçelim o zaman. Burada da aynı şekilde gördüğünüz gibi evet zeminde görebilirsiniz.
Ya su tesisatının nasıl çekildiği görülebilir buradan açıkça.
Tabii biz buraya e, zemin kaplama olaraktan
Bunlar tamam e, tekrar kapı, e, kapanacak. Ondan sonra da laminant.
laminantla devam edeceğiz.
Laminanta geçecek ama gelecek haftaki planımızı anlatalım.
Aha.
E, gelecek hafta iç sıvamız ve dış sıvamız yapılacak.
Aslında bu hafta başlayacaktık buna.
Evet, burada böyle bir sıkıntımız oldu.
Ee, bir pencerelerden kaynaklı bir gecikmemiz oldu. Çünkü biz onu bekliyoruz.
Gecikmemiz var.
Ee, çünkü dış sıva yapacağız.
Aynen.
İçeride bir plaster uygulamamız olacak.
Aynen.
E şimdi bunu değiştireceğimiz için iki iş yapmamak adına önce pencerelerin gelmesini, ondan sonra hepsinin beraber gitmesini bekliyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Ya bu hafta ne yazık ki bizi oyalayan oldu.
Oldu. Cumartesi günü gelecek.
Ee, bütün gün
Pazartesi artık dış sıva ve içerideki sıvayla beraber başlamış olacağız.
aynen başlamış olacak.
Ya.
Gelecek hafta sonuna e, güzel bir video çekebiliriz.
Evet.
Umarım sıvayla beraber. Görüyorsunuz burada da aşağıyı tamamen açık şu an ama bunun hepsi kapatılacak.
Evet.
Şimdi burada e, çelik e, kiriş taşıyıcı takılacak.
Hı hı.
Onu anlatabiliriz. Gelecek hafta bu çelik taşıyıcıya başlayacağız.
Hı hı.
Şu e, göstereyim burada. Bu ahşap taşıyıcı var.
Tabii. Evet.
Yakın görebilirsiniz. Bu ahşap taşıyıcıyı e, tabii biz uzatacağımız için evi arkaya doğru bunu çelikle değiştireceğiz ve bu çeliğin boydan boya olması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi hazırlıklar yapılıyor bu çelik için.
Evet. Hı hı.
E, buna paralel olarak çelik taşıyıcımız gelecek hafta takılacak. Neden çelik taşıyıcı? Onu aşağıda anlatabiliriz.
Evet. Aşağıda da bu arada bir gelişme var.
Evet.
Ona doğru şimdi bir gidelim. Nasıl olduğuna siz bir karar verin, söyleyin bize.
Pardon, pardon.
Sorry. Evet, gördüğünüz gibi artık dışarıya doğru uzatmamız için duvarları kaldırdık.
Aynen. Duvarlarımız.
Engeller ortadan kalktı.
Evet. Bu, burası da yıkılacak. Bu arada yıkılacak. Tamamen uzayacak burası. üç metre gidiyoruz.
Evet.
E, fakat evi taşıyacak olan kiriş, bu ahşap olan kirişi çelik kirişle değiştireceğiz.
Hı hı. Evet, tam olarak burası.
Onun için hazırlık yapılıyor. Sonra e, burası tamamen yıkılıp e, dışarı doğru gideceğiz ve temel açacağız.
Aha.
E, bir buçuk metre, bir buçuk metre temel ve beton döktükten sonra uzatmaya başlayabiliriz evi.
Çünkü buradaki çatıda da vardı zaten bu duvarla alakalı sen bir şeyler söylüyordun.
Ha, anlatmıştık. Cavity wall diyorlar buna.
Evet.
Ee, aynen burada duvar böyle yapılıyor.
İçerisi boşlukta olması lazım. Bu da bir yalıtım değil mi?
İki tane ayrı duvar örülüyor. Boşluk bırakılıyor. Fakat bu boşluk doldurulması gerekiyor.
Evet, sen de bizim <laughs> aramızdaki düşünce farklılığı oradaki.
Bunu doldurmamışlar.
Ya bana kalırsa zaten bu da bir yalıtım, çünkü zaten hava, havadan kaynaklı bir içeride havayı hapsetmeden dolayı bir yalıtım.
Tabii. Öyle, doğru. Evet. Ama e, normalde yeni yapılan evlerde bunu tamamen dolduruyorlar.
Tabii ki. Eskiden tabii maliyetten kaçmak adına da böyle bir şey olmuş olabilir. Aynı zamanda bizim elektrik tesisatını da burada zaten şeyini görüyorsunuz, altyapısını.
Nasıl taşındığını görebiliriz, evet, burada.
Evet. Yani bu hafta aslında çok istediğimiz kadar bir ilerleme maalesef başaramadık. Çünkü dediğim gibi hani pencerenin gecikmesiyle bizim de dışarıda bir e, iskeleden aşağıya doğru bir kaba sıvı yapmamız gerekiyordu. Onu yapamadık.
Evet.
Ondan dolayı birazcık gecikti. Ancak tabii olacak yani bir noktada.
Ya şimdi şunları da gösterebiliriz.
Evet. Bunlar bizim destekleyicilerimiz. E, katlar arasında e, bir değişiklik yapacağımızda bunlarla güçlendireceğiz.
Evet, yani yok. Aynı zamanda e, burada çelik taşıyıcıyı koymadan evi taşımak için bunları kullanacağız.
Tabii ki. Evet.
Sonra çelik taşıyıcımızı koyacağız.
Katlar arasında destek bize ekstra taşınabilir kolonlar olmuş olacak. Onlar da evet taşıyacak.
Aynen. Mobil kolon.
Evet. Yani bu haftalık bizden bu kadar. Şubat'ın son videosuydu. Mart'ta umarım çok güzel bir şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Çalışmalar devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.